Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yanda gördüğünüz poşetleri açacağız. Ablamın nişanı var. Onun için böyle küçük birkaç alışveriş yaptım. İlk önce böyle AVM'de Kupelim diye bir takı mağazası var. Oradan böyle küçük bir şeyler aldım. Takılar. Onları beraber açalım. Nişan günü böyle yüzüme taş takmak istiyorum. Onun için böyle iki paket taşlardan aldım. Şöyle yapalım. Böyle yıldız var. İçine su damlası var. Benek nokta noktalar var. Bunlar da bu şekilde. Ama bunun böyle hareket ettirdikçe renkleri böyle şey oluyor ya, kayıyor ya. O şekilde böyle en büyük, birazcık daha orta, en küçüğe doğru gidiyor böyle sıralanmış. Bunda da deniz yıldızı var. Şöyle. Yatay su damlası şeklinde var. Yine böyle benek şeklinde var. İki tanesi bu şekilde. Ondan sonra böyle yüzük aldım iki tane de. Şu çok hoşuma gitti. Şöyle göstereyim. Parmağıma takıp göstereceğim hemen. Yani parmakta mükemmel duruyor. Böyle çok narin ve zayıf duruyor. Diğer yüzük de bu şekilde. Böyle çiçekli gibi taşlı. Üstü. Bu da çok hoşuma gitti. Kıyafetime de çok uyumlu bu. Öyle göstereyim. Nasıl gözüküyor şu an bilmiyorum kamerada ama olduğu kadar artık. Ondan sonra bir tane de böyle halhal aldım. Üstüne böyle mor mor kirazları var. Bu şekilde. Bu takı poşeti bu kadardı. Şimdi ayakkabı aldım bir tane de. Kıyafetim şu şekilde olacak. Onu da söyleyeyim hemen. Böyle kahverengi, sütlü kahve tonunda, bir de krem tonunda. İkisi bir arada. Böyle çiçekli çiçekli olacak sütlü kahve renkleri. Ondan sonra böyle kolları prenses kol olacak, dökümlü. Belden oturtmalı olacak. Bir de aşağı doğru böyle kabarık kabarık olacak. Çok fazla uzun istemedim. Yani şöyle bileğime kadar değil de şu kadar falan. Onun için de böyle güzel durması için bir tane ayakkabı aldım. Hafif topuklu. Onu da göstereyim hemen. Yanımda elbise değil, yanımda elbise yok. Terzide çünkü daha. Sadece renklerine göre uydurmaya çalıştım. Şu şekilde göstereyim. Böyle ucu sivri. Topunu da göstereyim hemen. Yanları da bu şekilde.
Bu da çok yok zaten yani. Şu kadar. Böyle kenarları açık şuraları. Böyle topuklu giyeceğim için bir de elbise çok fazla uzun olmayacağı için böyle güzel bir halhal alayım dedim. Az önce gösterdiğim halhal zaten. Evet, videomuz bu kadardı. Umarım beğenmişsinizdir. Nişan günde vlog çekmeye çalışacağım. Ama çekemeyebilirim de çok yoğun olursak. Onu söylerim tekrardan. Hepinize görüşürüz diliyorum.